Forum sayfa cevapları sitemize hepiniz hoş geldiniz sevgili ziyaretçiler. Bugün sizlerle 3. Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları, Ülkemize Hizmet Edenler etkinlik cevapları sayfa 142, 143, 144, 145 işleyeceğiz. Ülkemize hizmet edenler etkinlik soruları ve cevapları. Ülkemize hizmet etmiş kişilerden kimleri tanıyorsunuz? Ülkemize hizmet etmiş olan ülkemizin kalkınması açısından tarih boyunca bu ülkeye iyi yerlere gelmesini sağlayan birçok bilim adamı, tarihçi ve önder insanlar gelmiştir. Ülkemize hizmet etmiş kişilere örnek vermek gerekirse, astrofizikçi Feryal Özel, molekül biyolog Aziz Sancar, matematikçi Cahit Arf, tarihçi Afet İnan, dermatolog Hulusi Behçet Uz, Sümerolog, tarihçi Muazzem İlmiye Çığ, sosyolog Şerif Mardin, fizik mühendisi Mucit Canan Dağdeviren, biyokimyager Naşide Gözde Durmuş, tıp doktoru Türkün Saylan, fizikçi Mete Ataru, kimyager Oktay Sinanoğlu gibi kişiler ülkemize hizmet etmiş kişilere örnek olarak kabul edilmektedir. Ülkemize hizmet etmiş kişileri merak ettiğiniz bir kişiyi seçerek yaptığınız çalışmayı araştırınız. Öğretmeniniz ve arkadaşlarınız ile paylaşınız. Ülkemize hizmet etmiş kişilere örnek vermek gerekirse, İstanbul'u kendine merkez edinerek ülkemizin doğal güzelliklerini ve İstanbul'un birçok güzelliklerini insanların doğasına anlatan Aral Gürel'i ele almak gerekir. Aral Güler çekmiş olduğu fotoğraflarla beraber fotoğrafçılar ilham kaynağı olan bir yol gösterici olarak kabul edilmiş. Ayrıca İstanbul'un en güzel yanlarını, tarihi eserleri, kültürel miras dünyayı tanıyarak ülkemizin kültürel açıdan güçlenmesini sağlamış Türk sanatçılardan bir tanesidir. Etkinlik zamanı 1. Aşağıda ülkemize hizmet etmiş kişilerin görselleri verilmiştir. Yaptıkları hizmetleri araştırarak kısaca yandaki boşluklara yazınız. Aziz Sancar, insanların DNA modellerini araştırmalar yaparak kanser hakkında önemli gelişmelere imza atmıştır. Jale İnan, arkeoloji alanında kazı çalışmaları yapmıştır. Nuri Demirağ, insanlara ulaşım alanında önemli çalışmalar yapmıştır. Sabiha Gökçen, ülkemizin ilk kadın savaşçı pilotçu ve Kurtuluş Savaşı'nı yapmış olduğu mücadelelerle tanınmaktadır. Etkinlik zamanı 2. Aşağıdaki isimleri verilmiş olan kişileri araştırarak ülkemize hizmetleriyle eşleştiriniz. Türkiye ilk uçak tasarımcısı, Türkiye'nin ilk yerli uçağını yapmıştır. Vecihi Hürkuş. Türk Kağıt Sanayi kurucusudur. Mehmet Ali Kağıtçı. Halterde rekor kırarak dünya şampiyonu olan sporcumuzdur. Naim Süleymanoğlu.
Büyüyünce hangi alanda ülkemize ve insanlığa hizmet etmek istersiniz? Aşağıya yazınız. Herkes büyüyünce olmak istediği bir meslek grubu vardır. Bu fikirler büyüdükçe ve hayat şartlarına göre değişebilir. Benim de olmak istediğim alan mühendisliktir. Bilişim alanında kendimi geliştirmek, bilgisayar mühendisi olmak isterim. İnsanların hayatlarını kolaylaştıran uygulamalar tasarlardım ve bilgilerim için internet sitelerini kullanırdım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sınıfınızda kaldığınız konuyu web sitemizden doğru cevaplarına ulaşabilirsiniz. İyi bir eğitim öğretimle geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.